Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte PUBG Mobile Core, yani kısa adıyla PUBG Mobile'ın Kore sürümünü nasıl en kolay şekilde indirebilirsiniz, bunu göstereceğim arkadaşlar. Ayrıca de hani VPN falan gerek duymayacaksınız hiç. Hani bizim Play Store'la falan işimiz yok. Zaten video kısa olacak. Hani bunu birçoğunuz biliyorsunuz da hani bilmeyenler için çekiyorum. Sonra gelip bana yorumlara yazmayın hani ben bunu biliyorum, hani sen niye bunu çektin falan filan demeyin. Bilmeyen de vardır aranızda. O yüzden çekiyorum. Hani bilen varsa da izlesin, like atsın. Bu arada arkadaşlar bu kanalın ilk videosu. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bir yorum bırakırsanız çok sevinirim arkadaşlar. İlk olarak PUBG Mobile Kore yazıyorsunuz. Aratıyorsunuz. Arat bakalım. Tamam, bakın burada upload yazıyor, bakın şurada. Ben bunun linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz. Şöyle. Bak, linke tıkladığınızda zaten böyle bir şey gelecek. İndir diyorsunuz. Burada zaten otomatik izin isteyecek ya da otomatik indirecek. Ben indirmeyeceğim arkadaşlar. PUBG Mobile Kore. Ben PUBG Mobile Kore indirmeyeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada da nasıl desem, bu eğer ki kanal hani 10 abone falan ulaşırsa PUBG Mobile Lite config gelecek arkadaşlar. Hani bunu hile gibi düşünmeyin. Config gelecek. Şimdi bu videonun PUBG Mobile Kore'nin açıklamalar kısmında linkini bırakacağım. Oradan indirebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.